Merhaba arkadaşlar. Bugün kostümlerimi gösteriyorum. Bugün bayağı kostümlerimi göstereceğim. Şimdi hepsinden başlayalım. İlk öncelikle Bandita Shelly var. Sonra hmm, Kara Joker'li Jessie'miz var. Cape'li Brock var. Klasik sekiz bit var. Akçaş Barley. Sonra Altın Barley, Büyücü Barley'imiz var. Ve en önemlisi Gece Yarısı Mortis var. yüz elli taşlık. mister P var. Ajan P yani. Uykucu Sandy var. Carly var. Yarışçı Carly. Tavşan Penny var. Arkadaşlar bu kadar. Kulübümü de tanıtayım. Daha yeni kurdum. Bu kulüp resmi kulübüdür. Herkesi beklerim. Şimdilik bu kadar. Herkesi beklerim. Görüşürüz. Bay bay.